Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size mini bir MAC ve mini bir karışık alışveriş göstermeye çalışacağım. Şöyle gratis poşetin içinde ürünlerimi doldurmuştum. Yani hepsini aldım. Orada bekletiyordum. Artık video çekme zamanı geldi diye düşündüm. Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle bir gratis poşet var. Şimdi içinden çıkanları yavaş yavaş göstereyim ben size. Garnier'in detoks etkili üzüm özlü makyaj yüz temizleyicisini aldım. Bunu denemeyi çok istiyordum. Garnier ürünlerini kullanıyorum ama bunu kullanmamıştım. Bunu deneyeceğim ve onun yanında da şöyle esas bakım görünüyor mu? Kuru ve hassas ciltler için 24 saat nemlendirme günlük belki kullanabilirim diye düşündüm. Çünkü her kremi kullanamıyorum. Ama bunu deneyeceğim. Şöyle Benri'nin kare pamuklarından iki tane daha aldım. İndirim vardı. Yani indirim %50 indirim değildi ama gratis kartla 1.90'a mı ne gelmişti? <laughs> En sevdiklerimden biri Balm'ın Balmsai paleti. Balm'ın paletlerinden hiç yoktu bende, almıyordum. Yani palet alma ihtiyacım çok yoktu ama gene görünce dayanamadım. Şöyle kaş renkleri içinde ayrı bir bölüm olan bir palet bu. Benim hoşuma gitti. Altında da işte eyeliner ya da sürmek için şöyle şeyler var. Bunlar ne? Kalıplar var. Farların renkleri çok güzel. Tam benim sevdiğim tonlarda, güzel renklerde alıp denemek istedim. Balmsai paletim böyleydi. Ve gene uzun zamandır merak ettiğim paletlerden biriydi bu. İndirimlerde ben yakalayamıyorum. Instagram'da da arkadaşlar demişti indirimden alsaydın keşke, daha iyi olurdu falan diye. Bizim burada indirimin başladığı gün gittiğimde ben ne palet ne bir şey, <laughs> hiçbir şey bulamıyorum maalesef. Şöyle yani biliyorsunuz artık göstermeme hiç gerek yok ama bilmeyenler de olabiliyor. Onun için Balm Voyage palet bu. Yani renkli tonları çok güzel. Toprak tonları, açık renkler, hem allık hem ruj kullanabileceğiniz ürünleri de var. Sonra Wet n Wild'ın tekli farlarından. Nasıl göstereyim? Işık gelmesin. Şöyle. Paketlerini de açmadığım için daha hiç şu rengi. Ya bunların renkleri çok hoşuma gitti. Kitten, Nutty. Şöyle. Şu maviyi çok sevdim. Lagoon. Çok tatlı bir mavi. Ve Brûlée. Tekli farlarından. Bunlar da indirim vardı. 4.95'e geldi diye hatırlıyorum. Bir tane Bare It All Wet n Wild'ın kalıcı mat rujlarından. Bunların da çok iyi olduğunu duymuştum. Şimdi gelelim gratis alışverişimden. Got to Be'nin kuru şampuanı. Bunu sanırım bir kez denedim. Güzel, fena değil. Yani ben daha önce Belren'inkini kullanmıştım. Ondan çok hoşlandığımı söyleyemeyeceğim ki Allah'tan küçük deneme boyunu almıştım ondan. Ama bu fena değil. Bir kere kullandım henüz. Fena değil gibi duruyor. Ama sonrasında nasıl olur bilmiyorum. Gene kasaların yanında duran indirimde olan şampuan arayışı içerisindeydim. Urban Decay Natures'ın mor şampuanlarını aldım. Bu arada onları kullanmaya başladım. Normal gibi 4 kez 5 kez falan kullandım henüz. Bitirmedim. Bunu gördüm bir de kasanın yanında L'Oreal Elsev'in. Bunu denemek istiyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Gene Watsons alışverişimde Wet n Wild'ın şu dudak kalemleri. Şöyle göstereyim. Berry Red en alttaki. Bir dakika. Fab Fusion ortadaki. Zor okuyorum. En üstteki de Plumberry dudak kalemleri şöyle. Renkler bu şekilde. Essence'in gene dudak kalemi Red Blush şu kırmızı ve Long Lasting Eye Pencil'larından bunun her rengi vardı, bir tek siyahı yoktu. Siyah kalemim olmasına rağmen diğer renklerinden memnun kaldığım için bunu da almak istedim. Gene Wet n Wild'ın rujlarından Cinnamon Spice. Ya paketlerini açamadım. O yüzden renklerini gösteremiyorum tam ve de Rosebud. Rosebud şöyle. Bunlar da bu şekilde. Poşetimin içinde EcoTools'un şu fırçalarından aldım. Şöyle kaş, göz, kaş yok pardon, ne kaşı? Göz fırça seti EcoTools. Bunları seyahatlerde kullanmak çok rahat oluyor. Yani çantaya attığımda küçük yer kaplamıyor. Dağıtma, karıştırma fırçası fena değil. Kaş altına uyguladığım gölgelendirme fırçası güzel. Yani bu fena değil. Fiyatı da uygundu. Kaça aldım? 29,95. Bunu şeyden aldım ama. Watsons'tan aldım. Son olarak en sevdiğim bölüme geleyim. MAC yeni yıl koleksiyonunda. Ben bunlara bayıldım. Koleksiyon, bakayım benimkinin adı. Görmedim tabii ki. Tabii ki de görmedim. Ya aldım, hiç kullanma fırsatım olmadı. Öncelikle aldığım tekli rujları göstereyim MAC'ten. Fox diye bir ruj. Mat rujlara takıntım devam ediyor. Şöyle gül kurusu gibi. Kinda Sexy'den sonra en çok kullanacağım rujlardan biri sanırım bu olacak. Şöyle göstereyim. Rengi çok hoşuma gitti. Bayıldım yani, ten rengine çok yakın ama böyle hafif gül kurusu gibi de duruyor. Çok hoş duruyor. Çok beğendim. Günlük rahatlıkla kullanılacak renklerden birisi. Ve Matte Dangerous, şöyle retro mat rujlardan, kırmızı aslında. Orada tam renk nasıl çıkacak bilmiyorum ama bayağı bildiğiniz kırmızı ve retro mat. Yani oldukça mat. Bunun da rengini çok sevdim. Daha önce mat rujlarından ne kullandım koyu renklerde? Diva var şu an dudağımda. Onun haricinde koyu mat rujlarına kullanmamışım ama Diva'yı çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Umarım bu da öyle olur. Şöyle bir paket içerisinde geliyor. Çantası var. Şöyle çantasının ucunda zarar görmemesi için tutma yeri bir broş şeklinde. Ben hangisini tercih ettim size onu göstereyim. Tabii ki muhakkak görmüşsünüzdür. İçinde kahverengi Stop Brown şöyle kalemi var. Şöyle MAC'in sürekli duyduğunuz ödül alan maskarası.
Bunu daha önce kullanmamıştım. Kız kardeşim kullanıyordu. Ondan biliyorum. Şöyle fırçalar kıl değil, plastik. Ama güzel bir maskara. Ve göz farlarına bayıldım. Çok çok şekerler. Şöyle göstereyim. Kapağını açayım. Yani sadece bu iki farla harika makyajlar yapabilirsiniz. Yani şampanya ve top renklerde, toprak tonlarına yakın. Son setim de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.